Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası otuz üçüncü Söz. Bu külliyatın ehemmiyeti kıyamete kadar devam edecek inşallah. otuz üçüncü Söz, sayfa altı yüz elli üç. otuz üç penceredir. Ben genellikle düz okuyorum. Risale-i Nur'u YouTube vasıtasıyla kaydetmek suretiyle. Daha güzel anlatmak tarzıyla okuyan arkadaşlar da var. Daha güzel ben okurum diyen kardeşlerimiz varsa kendileri okuyabilirler. Ee, niye açıklamak suretiyle, daha güzel anlatmak suretiyle, örnekler vermek suretiyle anlatmıyorsun diyen arkadaşlar kendilerini anlatmasını tavsiye ediyorum. Benim buna gücüm yetiyor, bunu yapıyorum. Daha iyi yapabilenler daha iyisini yapıp yüklesinler lütfen. Eleştirmek, tenkit etmek yerine faydalanmaya, faydalandırmaya gayret edelim. Evet, başlayalım biiznillah. <clears throat> otuz üçüncü Söz otuz üç penceredir. Bir cihette otuz üçüncü mektup ve bir cihette otuz üçüncü söz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehul hakkı evelem yekfi bi rabbike ennehu ala kulli şeyin şehid. Sual: Şu iki ayeti camianın ifade ettiği vücub ve vahdaniyeti ilahiye ve evsaf ve şuunat-ı Rabbaniyeye, alemi asgar ve ekber olan insan ve kainatın vech-i delaletlerini mücmel ve kısa bir surette beyanlarını isteriz. Çünkü münkirler, inkar ediciler pek ileri gittiler. Ne vakte kadar, ne vakte kadar ve hu ala kulli şeyin kadir deyip elimizi kaldıracağız diyorlar. Sonsuza kadar. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Evet, suali tekrar okuyalım. Çünkü ehemmiyetli ve otuz üçüncü pencere çok önemli bir söz. Tefekkür ve mütalaa gerektiren bir söz. Risale-i Nur, Risale-i Nur'u te, e, tefsir ettiği için, açıkladığı için Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın kendisi kendisini açıkladığı gibi bunu da başka bölümlerini okumak suretiyle açıklamayı anlamaya gayret etmeye çalışmalıyız. Mütalaa yaptığımız zaman da Risale-i Nur'dan örneklerle mütalaa yapmayı tercih etme, etmeliyiz.
Sual, şu iki ayeti camianın ifade ettiği vücub ve vahdaniyeti ilahiye, vücub ve vahdaniyeti ilahiye ve evsaf, vasıf ve şuunat-ı Rabbaniye, şuunat-ı Rabbaniyeye, alem-i asgar yani kainat ve ek, e, alem-i asgar yani insan yani küçük kainat ve ekber, alem ekber yani büyük kainat olan insan ve kainatın vech-i delaletlerini mücmel ve kısa bir surette beyanlarını isteriz. Çünkü münkirler, inkar ediciler pek ileri gittiler, ne vakte kadar ve huve alâ kulli şeyin kadir deyip elimizi kaldıracağız diyorlar. Elcevap. Yazılan bütün otuz üç adet sözler o ayetin denizinden ve ifaza ettiği hakikat bahrinden otuz üç katredir, damladır. Onlara baksanız cevabınızı alabilirsiniz. Şimdilik yalnız o denizden ve o denizden bir katrenin damlanın reşahatına, damlanın daha küçük olan süzmesine, hüzmesine, reşahatına işaret nevinden şöyle deriz ki, mesela nasıl ki bir zat-ı muciz numa büyük bir saray yapmak istese evvela temellerini, esaslarını muntazaman hikmetle vaaz eder. Ve ileride neticelerine ve gayelerine muvafık bir tarzda tertip eder. Değil mi? Yani bir insan bir şey yapacağı zaman neticesini düşür, düşünür, işte planını, projesini yapar, ondan sonra harekete geçer. <clears throat> Evvela temellerini, nasıl ki bir zat-ı muciz numa büyük bir saray yapmak istese, evvela temellerini, esaslarını muntazaman hikmetle vaaz eder. Ve ilerideki neticelerine ve gayelerine muvafık bir tarzda tertip eder. Sonra menzillere, kısımlara, maharete, tefrik ve tafsil ediyor. Sonra o menzilleri tanzim ve tertip ediyor. Sonra nukuşlarla tezyin ediyor. Sonra elektrik lambalarıyla, elektrik lambalarıyla tenvir ediyor, aydınlatıyor. Sonra o muhteşem ve müzeyyen sarayda, muhteşem ve müzeyyen, zinetli güzel sarayda maharetini, ihsanatını tecdid etmek, yenilemek için her bir tabakada yeni yeni icatlar, tede, tebediller, tahviller yapıyor. Yani halden hale geçmeler yapıyor. Sonra her bir menzilde kendi makamına merbut bir telefon rapt edip, bağlayıp, birer pencere açarak her birinden onun makamı görünür. Aynen öyle de. Velillahil meselül âlâ. Sani Zülcelal Hakimi Hakim Hakim Adleli Hakem ve bin, bin bir Esma-i Kutsi ile müsemma Fatır bir misal şu alem ekber olan kainat sarayının ve hılkat şeceresinin ağacının, yaratılış ağacının icadına irade etti. İcadını irade etti. <clears throat> Evet.
Altı günde o sarayın, o şecerenin esasatını desatir hikmet ve kavanini ilmi ezelisiyle vaaz etti. Altı günde. Sonra ulvi ve sufli tabakata ve dallara ayırıp kaza ve kader desatiri ile tafsil ve tasvir etti. Sonra her mahlukatın her taifesine ve her tabakasına sun ve inayet düsturuyla tanzim etti. Sonra her şeyi her bir alemi ona layık bir tarzda, mesela sema yıldızlarla, zemin çiçeklerle tezyin ettiği gibi süslendirip tezyin etti. Sonra o kavanini külliye ve desatiri umumiye meydanlarında esmalarını tecelli ettirip tenvir etti. Sonra bu kanunu küllinin tazyikinden feryat eden fertlere Rahman Rahim isimlerini hususi bir surette imdada yetiştirdi. Demek o külli ve umumi desatiri içinde hususi ihsanatı, hususi imdadları, hususi cilveleri var ki her şey, her vakit, her hacet için ondan istimdad eder, ona bakabilir. Sonra her menzilden, her tabakadan, her alemden, her taifeden, her fertten, her şeyden kendini gösterecek, yani vücudunu ve vahdetini bildirecek pencereler açmış. Her kalp içinde bir telefon bırakmış. Şimdi şu hadsiz pencerelerden elbette haddimizin fevkinde olarak bahse girişmeyeceğiz. Onları ilmi muhit ilahiye havale edip, yalnız ayeti Kur'an'ın lemaatı olan otuz üç pencereye, otuz üçüncü sözün otuz üçüncü mektubunun namazdan sonraki tesbihatın otuz üç adedi mübarekine muvafık olmak için otuz üç pencereye icmali ve muhtasar bir surette işaret edip, izahını sair sözlere havale ederiz. Birinci pencere. Bir müşahede görüyoruz ki bütün eşya, hususan zihayat hayat sahibi olanların pek çok muhtelif hacatı, ihtiyacatı ve pek çok pek çok mütenevvi metalibi, çeşitli çeşitli talepleri vardır. Ve o matlapları, o hacetleri ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip, münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların ve en küçüğüne, o muhtaçların kudreti yetişmez eller ulaşmaz. Sen kendine bak, zahir ve batini hadiselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Bütün zihayatları kendine kıyas et. Kıyasla. İşte bütün onlar birer birer vücudu vacib ve şehadet-i vahdetine işaret ettikleri gibi, heyeti mecmuasıyla güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi, güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi, O hal ve bu keyfiyet perdeyi gayb arkasından bir vacib vücudu, bir vahid ehadi, hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanlar içinde akla gösterir. Yani mevcut varsa mucit vardır yani İlla ki. Bak her şey mevcut işte. Görüyoruz o halde her şeyi yaratan bir mucit, bir yaratıcı var. Şimdi ey münkiri cahil ve ey fasıkı gafil, bu faaliyet hakimane, basirane, rahimaneyi neyle izah edebilirsin? Sağır taba, tabiatla mı, kör kuvvetle mi, sersem tesadüfle mi, aciz, cami, cansız esbapla mı, sebeple mi izah edebilirsin? İkinci pencere. Eşya, vücut ve teşahhusatlarında nihayetsiz imkanat yolları içinde mütereddidi, mütehayyir, şekilsiz bir suretteyken birdenbire gayet muntazam hakimane öyle bir teşahhusu veçi veriliyor ki, öyle bir teşahhusu veçi veriliyor ki, özellik ve mahiyet veriliyor ki, mesela her bir insanın yüzüne bütün ebenai cinsinden her birisine karşı birer alameti, alameti farika. Yani bütün insanların yüzüne bakıyorsun, göz, kulak, işte burun, ağız gibi sair ağzalar aynı. Fakat simaların hepsi birbirinden farklı yani. Cihazatlar aynı, simalar farklı. <clears throat> Mesela her bir insanın yüzünde bütün ebnai cinsinden her birisine karşı birer alemati farika o küçük yüzde bulunduğu ve zahir ve batın duygularıyla kemal hikmetle teçhiz edildiği cihetle o yüz gayet parlak bir sikke-i ehadiyet olduğunu ispat eder. Her bir yüz yüzer cihetle bir saniye hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi bütün yüzlerin heyet mecmuasına izhar ettikleri o sikke bütün eşyanın halikine, yaratıcısına mahsus bir hatem olduğunu akıl gözüne gösterir. Yani ondan başkası yapamaz bu işleri. Öyle bir hatem, öyle bir mühür var. Ey münkir, inkar edici! Hiçbir cihette kabili taklit olmayan şu sikkeleri ve mecmuundaki, tamamındaki parlak sikkeyi, samediyeti hangi tezgaha havale edebilirsin? Hiçbir şey yani. İlla ki Allah yaptı diyeceğiz ve diyeceksiniz. Üçüncü pencere. Zeminin yüzünde dört yüz bin muhtelif taifeden, haşiye, hatta o taifelerden bir kısım var ki bir senedeki efradı, fertleri, zaman Adem'den aleyhisselam kıyamete kadar vücuda gelen bütün insan efradından ziyadedir. Yani bu sinek taifesi olarak geçiyor başka yerlerde.
<clears throat> Zemin haşiye bitti. Zeminin yüzünde dört yüz bin muhtelif taifeden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat bitkiler, envaının, türlerinin, çeşitlerinin, nevlerinin ordusu bir müşahede ayrı ayrı erzakları, rızıkları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, yani burada silahlar diye geçiyor. Mesela arının silahı başka, sivrisineğin silahı başka, kaplumbağanın başka ve hakeza. Her şeyin başka başka. Erzakları, bir müşahede ayrı ayrı erzakları, suretleri, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, yani ölüm vakitleri de farklı farklı. Hiçbir ihmal edilmiyor. Terhisatları kemali mizan ve intizamla, hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surete tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez. Güneş gibi parlak bir sikke vahide haddir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derecede harika olan şu idareye karışsın? Çünkü şu birbiri içinde girift olan envaları, milletleri, umumun birden idare ve terbiye edemeyen, umumunu birden idare ve terbiye edemeyen, onlardan birisine karışsa elbette karışacak. Halbuki fercil basara hel tera min fudur sırrıyla hiçbir karışık alameti yoktur. Karışıklık asla yok. Demek ki hiçbir parmak karışamıyor. Dördüncü pencere. İstidat lisanıyla bütün tohumlar tarafından ve ihtiyacı fıtri lisanıyla bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızrarıyla bütün muztarlar tarafından edilen duaların makbuliyetidir. Evet, makbul dualar neler yapıyorlarmış tekrar okuyalım. İstidat-ı lisanla tohumlar tarafından, tohumların duaları ve ihtiyacı fıtri lisanla bütün hayvanlar tarafından ve lisan-ı ızdırarıyla bütün muztarlar, muztarlar tarafından edilen duaların makbuliyetleridir. Makbuliyettir. İşte bu nihayetsiz duaların bir müşahede kabul ve icabeti her bir vücub ve vahdete şehadet ve işaret ettikleri gibi mecmu büyük bir mikyasla bilbedaha bir Halik Rahim ve Kerim ve Mucibe delalet eder ve baktırır. Beşinci pencere. Görüyoruz ki eşya hususan zihayat olanlar defi gibi ani bir zamanda vücuda gelir. Halbuki defi ve ani bir surette basit bir maddeden çıkan şeyler gayet basit, şekilsiz, sanatsız olması lazım gelirken çok maharete muhtaç bir hüsnü sanatta, çok zamana muhtaç ihtimam kârına nakışlardan münakkaş, nakışlanmış Çok alata muhtaç acip sanatlarla müzeyyen, süslendirilmiş sanatlı, çok maddelere muhtaç bir surette halk oluyorlar. Yani harika, dülger, maharetkar bir usta bir sanat icra etse çok zamana ihtiyaç, çok malzeme ihtiyaç olur. Ama Cenab-ı Hak bir anda yapıyor yani. Az bir zamanda. İşte bu defivani bir surette bu harika sanat ve güzel heyeti her bir bir sani hakimin vücubu üzerine şehadet ve vahdet-i rububiyetine işaret ettikleri gibi mecmu gayet parlak bir tarzda nihayetsiz kadir, nihayetsiz hakim bir vacib vücudu gösterir. Şimdi ey sersem münkir, haydi bunu neyle izah edersin? Senin gibi sersem, aciz, cahil tabiatla mı? Veya tatsız derecede hata ederek o saniye mukaddese tabiat ismini verip onun mucizat kudretini o tesmiye bahanesiyle tabiata isnat edip bin derece muhale birden irtikap etmek mi istersin? Altıncı pencere. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulkilleti tecri fil bahri bimâ yenfe'un nâse ve mâ enzelallahu mines semâi min mâ'in fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve besse fîhâ min kulli dâbbatin ve tasrifir riyâhi ve sehabil musakhkhari beynes semâi vel ardı le âyâtin li kavmin yâgilûn. Şu ayet vücut ve vahdeti gösterdiği gibi bir ismi azamı gösteren gayet büyük bir penceredir. İşte şu ayetin hülasatı hülasası şudur ki, kainatın ulvi ve sufli tabakatındaki bütün alemler ayrı ayrı lisanla bir tek neticeyi, yani bir tek saniye hakimin rububiyetini gösteriyorlar. Şöyle ki, nasıl göklerde hatta kozmografyanın itirafıyla dahi gayet büyük neticeler için gayet muntazam hareketler bir kadir-i Zülcelal'in vücut ve vahdetini ve kemali rububiyetini gösterir. Öyle de zeminde bir müşahede hatta coğrafyanın şehadetiyle ve ikrarıyla gayet büyük maslahatlar için mevsimlerdeki gibi gayet muntazam tahavvülatlar dahi, halden hale geçmeler dahi, tahavvülatlar dahi, tahavvülatlar dahi aynı o Kadir-i Zülcelal'in vücut ve vahdetini ve kemal-i rububiyetini, rububiyetindeki kemaliyetini, mükemmelliğini gösterir. Hem nasıl berde ve bahte, yani yeryüzünde ve denizlerde kemali rahmet ile rızıkları verilen ve kemal hikmet ile muhtelif şekiller giydirilen ve kemal-i rububiyetle türlü türlü türlü, türlü türlü duygularla teçhiz edilen bütün hayvanat birer birer yine o Kadir-i Zülcelal'in vücuduna şehadet ve vahdetini işaret etmekle beraber heyet mecmuasıyla gayet geniş bir mikyasla azamet-i hürriyetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. Yani canlılara Cenab-ı Hak duygu veriyor. Yani tabiat böyle bir şey yapabilir mi? Duygu verebilir mi yani?
Öyle de bağlardaki muntazam nebatatı ve nebatatın gösterdikleri müzeyyen çiçekler ve çiçeklerin gösterdikleri mevzun meyveler ve meyvelerin gösterdikleri müzeyyen nakışlar birer birer o yine o sani hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber külliyetlerine gayet şaşalı bir surette cemal rahmetini ve kemal rübiyetini gösterir. Hem nasıl cevvi semadaki bulutlardan mühim hikmetler ve gayeler ve lüzumu, lüzumlu faydalar ve semereler için tavzif edilen ve gönderilen katreler, katreler adedince yine o sani hakimin vücubunu ve vahdetini ve kemal rübiyetini gösterir. Öyle de zemindeki bütün dağların ve dağlar içindeki madenlerin ayrı ayrı hasiyetleriyle beraber ayrı ayrı maslahatlar için ihzar ve iddiharları dağ metanetinde bir kuvvetle yine o sani hakimin vücut ve vahdetini ve kemal rübiyetini gösterir. Hem nasıl sahralarda ve dağlardaki küçük küçük tepelerin türlü türlü muntazam çiçeklerle süslenmeleri her bir bir sani hakimin vücubuna şehadet ve vahdetini işaret etmekle beraber heyeti mecmuasıyla haşmeti saltanatını ve kemal rübiyetini gösterir. Öyle de bütün otlarda ve ağaçlardaki bütün yaprakların türlü türlü eşkali, muntazamları ve ayrı ayrı vaziyetleri ve cezbekârane mevzun hareketleri yapraklar edince yine o sani hakimin vücubu vücudunu ve vahdetini ve kemal rübiyetini gösterir. Hem bütün, hem nasıl bütün ecesam-ı namiyede büyümek zamanında muntazaman hareketler ve türlü türlü alat ve teçhizleri ve çeşit çeşit meyvelerle şuur kârene teveccühleri bir her biri ferden ferda yine o sani hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret eder. Ve heyeti mecmuası da gayet büyük bir mikyasta ihatayı kudretini, şumul hikmetini ve cemal sanatını ve kemal rübiyetini gösterir. Öyle de bütün hayvanı cesetlerde kemal hikmetle nefislerini, ruhlarını yerleştirmek, türlü türlü cihazat ile kemali intizam ile teslim etmek, türlü türlü hizmetlerde kemal hikmetle göndermek, hayvanat adına belki cihazatları sayesinde yine o sani hakimin vücuduna ve vahdetine şehadet ve işaret ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla gayet parlak bir surette cemal rahmetini ve kemal rübiyetini gösterir. Hem nasıl bütün kalplere insan ise her nevi ulum ve hakikatları bildiren, hayvan ise her nevi hacetlerin tedarikini öğreten, bütün ilhamatı gaybiye bir Rabbi Rahim'in vücudunu ihsas eder ve rububiyetine işaret eder. Öyle de gözlere kainat bostanındaki manevi çiçekleri toplayan şuat ayine gibi zahiri ve batini duyguların ayrı ayrı alemlere her biri birer anahtar olmaları yine o Sani Hakim, o Fatır Alim, o Halik Rahim, o Rezzak-ı Kerim'in vücub vücudunu ve vahdet ve ehadiyetini kemal-i rububiyetini güneş gibi gösterir. İşte şu yukarıda geçen on iki ayrı ayrı pencerelerden, on iki vecihten bir pencereye azam açılıyor ki on iki renkli bir ziyayı hakikat ile Cenab-ı Hakk'ın ehadiyetini ve vahdaniyetini ve kemal rububiyetini gösterir. İşte ey bedbaht münkir, şu daire arz kadar, belki medar senevisi kadar geniş olan şu pencereyi ne ile kapatabilirsin? Ve güneş gibi parlak olan şu madenin nuru ne ile söndürebilirsin? Ve hangi perdeyi gaflette saklayabilirsin? Yedinci pencere. Sayfa elli, altı yüz elli dokuzdan devam ediyoruz. Şu kainat yüzünde serpilen masnuatın kemali intizamları ve kemali mevzuniyetleri ve kemali zinetleri ve icatlarının suhuleti kolaylığı ve birbirine benzemeleri ve bir tek fıtratla izhar etmeleri nasıl ki bir sani hakimin vücubu vücudunu ve kemali kudretini ve vahdetini gayet geniş bir mikyasla gösteriyorlar. Öyle de camit ve basit unsurlardan hadsiz ve ayrı ayrı muntazam mürekkebatın icadı, mürekkebat sadedince yine o sani hakimin vücubu vücuduna şehadet ve vahdetini işaret etmekle beraber heyeti mecmuasıyla gayet parlak bir tarzda kemali kudretini ve vahdetini gösterdiği gibi tabi terkibatı mevcudat tabir edilen terkip ve tahlil hengamındaki teceddüdde nihayet derecede ihtilat ve karışma içinde nihayet derecede bir imtiyaz ve tefrik ile mesela topraktaki tohumların ve köklerin çok karışık olduğu halde hiç şaşırmayarak bir surette sümbüllerini ve vücutlarını temyiz ve tefrik etmek ve ağaçlara giren karışık maddeleri yaprak ve çiçek ve meyvelere tefrik etmek ve hüceyratı bedene karışık bir surette giren, giden gıdai maddeleri kemal hikmetle ve kemal-i mizanla ayırıp tefrik etmek. Ayırmak yine o hakimi, hakimi mutlak ve alimi mutlak ve o alimi mutlak ve o kadir-i mutlakın vücubu vücudunu ve kemali kudretini ve vahdetini gösterdiği gibi zerreler alemini hassiz ve geniş bir tarla hükmüne geçirip getirip her dakikada kemal hikmetle ekip biçip yeni yeni kainatlar ve mahsulatını ondan almak ve o camide aciz, cahil, O ve o camide cansız, acize, cahil olan zerrata gayet şuurkârane ve gayet hakimane ve muktedirane hadsiz muntazam vazifeleri gördürmek. Yine o Kadir-i Zülcelal'in ve o Sani Zülkemal'in vücubu vücudunu ve kemal kudretini ve azameti rububiyetini ve vahdetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. İşte bu dört yöyle büyük bir pencere marifetullah'a açılır. Marifetullah'a açılır. Ve büyük bir mikyasta bir saniye kimi akla gösterir. Şimdi ey bedbaht gafil, şu halde onu görmek ve tanımak istemezsen, aklını çıkar at, hayvan ol, kurtul. Evet, altı yüz altmışta sayfa sekizinci pencerede kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah başka videoda. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.